Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Güneş'in doğum günü pastasını yapacağız. Evet, o büyük gün geldi.
Evet.
Bu video için çok bekledik, değil mi Güneş?
Koskoca bir 2 yaşına giriyor. 2.
İki de bakayım.
2.
Evet, Güneş 2 yaşına giriyor ve biz de onun pastasını yapacağız.
Aferin.
Ben önceden böyle malzemeleri hazırladım. Kendimiz yapacağız. Her şeyimizi kendimiz yaptık. Görüyorsunuz. Pandispanyamız, puf.
Nasıl bir şey yapacağız şimdi?
Nasıl bir şey yapacağız şimdi? Barbie bebek pasta yapacağız. Barbie bebekten olacak. Eteği pasta olacak. Öyle bakalım. İnşallah güzel olacağını düşünüyorum. Değil mi Güneş? Evet, çilek. Güneş tabii çilekleri gördü. Çilek yemek istiyor. Onu buraya alalım. Güneş istediği kadar çilek yesin. Biz de başlayalım. Evet, kesici aletleri de ondan uzak tutalım.
Hadi başlayalım. Her şeyi ben hazırladım.
Ha, her şeyi o hazırlamış. Önce bir ölçelim bakalım.
Evet, çok iyi ayarlamış.
Bunu <laughs> aşağıya koyacağız. Bu üstüne.
Bu uzun gelecek bebek, ben sana söyleyeyim.
Evet. Yok, bebek uzun gelmeyecek ama alttaki bence büyük oldu. Onu böyle keselim.
Ay, ama o da etek kat kat olur ya.
Hayır ya. Sen karışma.
Evet evet. Ama öyle olsun bence, kat kat olsun.
Hayır, kat kat olmaz.
Dur ama dur. Ben keseyim ben. Biraz sanki bak şöyle oldu gibi.
O önemli değil ki, kenarları zaten atacağım.
Ha, doğru.
Yani atmayacağız da.
Doğru.
<laughs> Ya zaten dışını krem şantiyle süsleyeceğimiz için şey çok önemli değil diye <laughs> düşünüyorum. Bu arada bize çilek kalmayacak galiba.
Çilek. Çok mu güzel güneş? Böyle yap. Böyle yap. Alo. Alo. Telefonumuz, yeni telefonu gösterdi mi arkadaşlarına?
Babamız bize yeni telefon aldı. Biz biraz rahatlayalım diye.
Tam sıfır kesemiyorsun ama.
Biliyorum canım, biraz uzun olsun. O zaman böyle şey olur.
Tamam. Ne? Oo, bunlar da uçlar. Bunları uçları bozucu sökeyim mi?
Evet canım, oraya bak, makas getirdim. Onunla kesebilirsin tek tek. Pastamızı yaptıktan sonra da burayı süslemeyi düşünüyoruz. Güneş için harika süs malzemeleri aldık geçen gün. Evet.
Hepsini kullanacak mısın? Bence kullanacaklarımızı keselim. Aa, şu çok iyiymiş.
Aha, evet, o iyi. Şu ve sadece o. <laughs> Sadece o lazım. Sence Muratçım oldu mu?
Evet, çok güzel oldu.
Bence de. Ben de istiyorum Güneş. Bana verir misin? Bir tane ben de istiyorum.
Baba.
Ben yemeyeceğim babacığım.
Bana ver, babaya verme. Ben istiyorum baba diyor. Ben istiyorum. Aa, babaya verecek. Arkadan al bari.
Ver.
Anne. Baba.
Hadi ama.
Bunun içinde bir şey var. Bu kağıdı alacak mıyız? Evet.
<laughs> Aldım.
Bunun içinde kağıt var.
Bakayım. Onu al canım. Şimdi yere atabiliyor. Bizi çok kızdırıyor. Ama yapacak bir şey yok. Telefonu mu gösteriyorsun?
Hı hı.
<laughs>
Ne?
Teşekkür ederim. Ben yiyeceksin sandım ha. Yeter bence. Güneş, hadi pastamızın üstüne çilek at. Hadi gel sen de yardım et. Bu çileklerden böyle üstüne at.
Nasıl attın onu?
At bakalım. Koy üstüne.
Böyle yap.
Aferin sana. Hadi birlikte koyalım.
<laughs> Çırptım çırptım. Karıştırdım.
Meyve. Bence bu kadar yeter.
Evet, çok bile oldu.
Eşit koyalım.
Şimdi ben bunu kapatayım mı üstüne?
Emin misin? Kapatabilecek misin? Bak o yırtılırsa.
Kapatırım kapatırım. Oo, çok önemli bir iş bu.
Aferin sana.
<laughs> Bir daha mı?
Meyve. Evet, şimdi bir daha. Krema.
Malzeme kaşıklarımızı kesinlikle tadım için kullanmıyoruz. Değil mi?
Yoksa meme şeyimize çok kızar.
Çok güzel. Tamam.
Murat. Çık dışarı. Çık dışarı. <laughs>
Babacığım bitsin ondan sonra.
Tamam, birazcık krema sürelim. Ondan sonra meyve koyacağız, tamam mı?
Ne sürüyoruz biz şimdi? Krema.
Tamam, bence yeter bu.
Şurası eksik galiba.
Tamam anneciğim. Hadi gel meyve koyalım şimdi. Hadi koy meyve üstüne.
Çık çık.
Meme.
Meyve Güneş'in 2 yaş doğum günü pastası. Çok güzel olacak bence.
Meme.
Meyveli, çilekli yapıyoruz. Şimdi tamam, onu da koyalım. Tamam. Şimdi bu kekimizi kesmeye geldi sıra. Bu kekimiz de her seferinde yapışıyor ha. Kalmadı, kek kalmadı. Kremamızı da kenara. Tamam anneciğim bak, bunu keselim, ondan sonra tekrar meyve koyacağız. Aa, parçalama.
Evet arkadaşlar, pastamız bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Babayla biraz çok uğraştık ama Değdiğini düşünüyorum.
Evet.
Sence?
Anneye bir teşekkür öpücüğü ver Güneş.
Hadi bana bir teşekkür öpücüğü. O pastayı ellemek istiyor.
Yemek istiyor. Hadi bay bay yapalım.
Tamam ama yarın üfleyeceğiz. Yarın bizim doğum günümüz. Değil mi? Yarın üfleyeceğiz. Tamam mı? Tamam mı Güneş? Yarın üfleyeceğiz. Tamam mı Güneş? Hadi bay bay yapalım oraya şimdi. Bay bay. Güneş babayı bir bay bay yapalım. Aklı gitti pastadan. Bay bay.